Bu ne biçim dersten merhaba. Bugün DesignEvo ile logo tasarlamaya bakacağız. Biraz hızlı olacak çünkü bizim dersimizin tarzı bu. DesignEvo'ya designevo.com'dan giriş yapıyorsunuz. Ardından ama bir dakika, bu İngilizce, bu nasıl Türkçe yapacağız? Çok basit. Google Chrome ile designevo.com'u açın. Ardından ana sayfada sağ tıklayın. Türkçe diline çevir deyin. Bakın bir şeyler olacak. Sayfa Türkçe oldu. Şimdi ücretsiz logo yapın diyor. Tıklıyoruz. Böyle bir ekran bizi karşılıyor. Burada bazı taslaklar, template'ler var. Sol tarafta da konular, konu başlıkları var. Buradan istediğimizi seçebiliriz. Onu düzenleyebiliriz. DesignEvo sıfırdan bir logo yaratma programı değil. Belli başlı taslaklar var, template'ler var. Bunların üzerinde değişiklikler yapma programı. Ama sıfırdan logo yapmak isterseniz kullanacağınız program çoğunlukla şöyle bir program. Profesyonel tasarımcıların kullandığı Adobe Illustrator veya Adobe Photoshop sıfırdan logo yapmak için ideal ama tekrar uyarıyorum, bu profesyonel bir program. Bunu kullanmak sizin için çok zor olabilir. Ayrıca bir yöntem daha var. Bazı tasarımcılar tablete veya bir çizim aracına elle çizim yapıp sonra bunu bilgisayara aktarıyorlar ve bilgisayardan düzenliyorlar. İşte burada kullandıkları program Adobe Illustrator veya Adobe Photoshop. O yüzden ne yapıyoruz? DesignEvo gibi basit programlarla, basit sitelerle başlıyoruz. Biz DesignEvo'muza geri dönelim. Şimdi konumu seçmem lazım. Yani kafanızda hiçbir konu yokken logo yapmaya çalışmayın. Zaman kaybolur. Kafanızda önce bir konu olsun. Nedir bu konu? İşte banka logosu mu yapmak istiyorsunuz? Futbol takımı mı? Kişisel bir logo mu? Bir ürünü temsil eden bir logo mu? Bunu kafada iyice oturtmak lazım. Mesela şu logo niye olmaz derseniz bu zaten var olan bir markayı çağrıştırıyor. Şuradaki logomuz var olan bir markayı çağrıştırıyor. Ben olmasa bunu kullanmazdım. Biliyorsunuz ki logoda tanıtım işlerinde özgün olmak çok önemli. O yüzden biz burada özgünlüğü arayacağız. Şimdi ben kendime bir banka logosu yapmak istiyorum. Onun için de kendime bir görsel arıyorum. Bakalım burada neler varmış. Daha soyut şekiller var. Mesela şu güzel. Düzenlemek için üstüne gelip özelleştirmek diyoruz. Bize bunu düzenlemek için sayfa açıyor. Şimdi burada şu sizin aslında ambleminiz. Seçip tutabilirsiniz. Aynı Tinkercad gibi. Tek tek seçebilirsiniz. Bu galiba iki parçaymış. Birleştirebilirsiniz. Büyütüp küçültebilirsiniz. Burayı güzelce karıştıracaksınız. Hata yapınca ne yapacaksınız? Geri al seçeneğini kullanacaksınız. Neredeymiş geri al? Bakın yukarıda geri al var. Buradan tıklıyoruz ve geri alıyoruz. Bu arada bir İngilizce. Tekrar Türkçe'ye çevirsin bakalım. Evet, tekrar çevirdi. En başa geri döndüm. Boyutlarımı ayarlayabiliyorum. Hareket ettirebiliyorum. Company name, şirket isminiz diyor. Ben buraya bir banka ismi kullanmam lazım. Özgün olması lazım. Başkalarına benzememesi lazım. Ovo Bank demek istiyorum. Hiçbir anlamı yok. Ovo. Ovo Bank. Slogan. Slogan kullanacak mıyım, kullanmayacak mıyım? Biliyorsunuz tanıtım işlerinde slogan kullanan markalar da var. Slogan kullanmayan markalar da var. Slogan olarak güven veren bir mesaj yazsam buraya. Örneğin sizinleyiz. Evet gibi. Şimdi tabii ki de bunu böyle yapınca logomuz bitmiyor. Bu hazır bir şablon. Bunu daha da değiştirmeniz, eklemeler yapmanız gerekebilir.
Bu renkleri bir düzenlemeye çalışalım. Bakın tıklıyorum kırmızı bölgeye. Yukarıda renk seçenekleri geliyor. Bir renk seçiyoruz. Şöyle renklerimi deniyorum. Altta gradyan renkler var. Gradyan da böyle geçiş yapan renkler. Bakın mesela yeşilden koyu yeşile. Hatta kendi gradyanınızı oluşturabilirsiniz. Şuradaki artıya tıklıyoruz. Bakın burada iki tane renk çubuğu var. Bakalım şu kırmızı olsun. Diğeri de sarı olsun. Hatta şöyle mavi olsun. Bakın şöyle bir geçiş yaptı. Gradyan biraz daha canlı hissi katıyor. Alttaki parça, şu parçayı çalışmak istiyorum. Bu da tam tersi olsun. Nerede bizim gradyanımız? Şöyle yer değiştireyim bunları. Evet. Şimdi çok daha güzel olmaya başladı. Yazı tipini değiştirmeye bakalım. Ovobank'ı tıklıyorum. Yukarıda bunun yazı tipleri zaten burada çıkıyor. Burada değişik yazı tipleri var. Bazıları Türkçe karakter desteklemiyor. Bazıları destekliyor. Kendiniz bunu bulursunuz. Güven vermek istiyorsam mesela daha keskin hatlı yazılar kullansam en bilindik yöntem odur çünkü. Farklı olmak istiyorsam daha farklı bir yazı tipi kullanabilirim. Ha bir de şu var zaten, yani bir banka logosu yapıyorsanız var olan bankanın logosuna bakmak lazım. Çünkü onlara benzememek lazım. Yani tamam çok çok güzel bir logo yaptınız ama ona benzeyen ve var olan bir marka logo varsa bu biraz artık işin komedi kısmı olur. Çünkü müşteriler zaten sizin özgün olmadığınızı söylerler. Şimdi yazının rengini değiştirebilir miyiz? Evet ama onunla gradyan yapamıyoruz. Kırmızıydı ya. Sizinleyiz diyor. Tamam. Bunu da şöyle yapalım. Yukarı kaldıralım. Ovobank. Yani buradaki O harfi aslında şu olmuş oluyor. Şekil. Şimdi burada bakın şekil tıkladığınız zaman burada bazı hazır şekiller göreceksiniz. Bunları iyice karıştırın. Buradan beğendiğiniz bir şey olursa buraya ekleyebilirsiniz. Bu arada şunu yapmayın. Aşırı tasarım diye bir şey var. Over design. Yani tasarım yaparken çok fazla eleman kullanmamak lazım. O yüzden beğenmediğiniz zaman delete ile silebilirsiniz. Tekrar tekrar deneyin. Burada farklı bir şey bulduğunuz zaman düzenler geri bırakırsınız. Olmazsa silersiniz. Yani bu dünyanın sonu değil. Arka plana ekleyecek olsam mesela yukarı çıkayım. Burada böyle güzel arka planlar var. Şöyle bir yuvarlak içine alsam tüm logoyu. Bakayım nasıl olacak. Evet. Bunun rengini değiştirelim. Mesela bunu da yine kırmızı çalışsak. Pembe olsa, mor olsa, siyah olsa. Evet. Burada başka şunu. Neyse. Gibi deneyebiliriz. Background'lar var. Arka planı değiştirebilirim bakın. Arka plan rengini değiştiriyorum. Arka planı beyaz da bırakabilirim. Arka plan rengini de değiştirebilirim. Arka plan gene gradyan da olabiliyor. Sarmadı, vazgeçtim. Düz beyaz olsun. Burada bazı simgeler var. Mesela ne diyor burada? Ev, güneş. Güneş simgesine bakalım. Hazır güneş simgeleri var. Ben Ovobank'ta güneş kullanmak istemiyorum. Bir dakika. Bu ne? Efekt, etki. Wow. Oh. Wow. Güzelmiş. Kurcalaya kurcalaya öğrendik valla. Bu programların, bu sitelerin böyle tek bir doğrusu yok. Tamamen sizin tasarımınıza kalmış. Size tekrar aynı şeyi söylüyorum. Kafanızda bir konu olsun, o konuya uygun bir logo yapmaya çalışın. Özgün olmaya çalışın, başkalarının aynısını yapmamaya çalışın. Bu bittikten sonra nasıl indireceğim? Sağ üstte indir var. Tıklıyorsunuz. Sizden para istiyor. Bizim paramız yok. Ne yapacağız? Bakın burada bir seçenek sunuyor bize. Düşük çözünürlüklü ücretsiz bir logo indirin. Tıklıyoruz.
Kaydolmamızı istiyor. Burada çok hızlı bir şey kullanabilirsiniz. Google ile kaydolun. Hatırlayın, Tinkercad'de de bunu yapmıştık. Gmail ile giriş yapmak için bunu tıklıyoruz. Gmail hesabımızı seçiyoruz. Şifre isteyebilir. Burada bana şeffaf arka planı olmayan 300'e 300 piksel bir logo dosyası indirebileceğimi söylüyor. İndirin ve kabul edin diyorum. Bakalım ne yapacak. Bakın sol alta indirdi. Zip dosyasını indirdi. Açalım dosyayı. Evet. Artık benim logom bu. İşte parasını versek bunun daha iyi çözünürlüklüsünü, daha güzelini aslında indirmemize izin veriyor.
Logoyu indirmeden logonuzu kayıt altına almak için ekran görüntüsü alabilirsiniz, beyin bedava.
Biz burada ne yapmaya çalışıyoruz? Yeni bir logo yapmaya çalışıyoruz. Ben burada kafamdaki banka logosunu uydurdum. Bugünlük bu kadar. Basit ve hızlı bir şekilde logo yapmayı öğrendik. Öğrenmeye çalıştık, keşfettik. Siz de DesignEvo'yu karıştırın, keşfedin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.